Merhaba değerli dostlarım, ben Mustafa Bora. Bugünün konusunu açıklamadan direkt olarak bu kısa ve özel videoya başlayacağım. Değerli dostlarım, yıllardır ex bir avukat hanımın şirk yaymak için yayınladığı işporta fetvalarını İslami bilgiler olarak algılayan siz Müslüman izleyicilere empoze edilen satanik inanç satıcılarından bu kişiliğin iç yüzünü bu videoda açıklayacağım. Söz konusu işporta fetvacı bu hanımın videolarında sözde holografik evrende bir simülasyon içerisinde olduğumuz hakkında ispatsız, hipotezif şirklerini ekranları başındaki masum izleyicilere empoze etmesi sonucunda sözde uyanış, bu uyanışı da açmak lazım biraz. İslam'dan şirke uyanış. Yani İslam'ı terk edip şirke dönüş oluyor. Bu şirke uyanmak oluyor. Uyanış, yıldız tohumu olma. Bakın bunların hepsinin altında ne var? Birazdan belli olacak. Simülasyon ve bunların hepsini toplayınca simülasyon kardeşi. Kardeşim, uyanışın, yıldız tohumunun simülasyon kardeşiyle ne alakası var diyeceksiniz. Hepsi bağlantılı. Hepsi tek bir inanca bağlantılı. Ve sonunda anlayacaksınız bu videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Evet, simülasyon kardeşliği ve buna benzeri New Age, Luciferik ışıkçılık, şirk fikir oluşumlarına sebep verdiğinizi bilmenizi isterim. Hani uyanış, yıldız tohumu, yıldız nedir? Işıktır. Devamını açıklayacağım birazdan. Simülasyon nedir? Holografik ışık. Bakın devamında ne olacak şimdi. Neticede şu işporta fetvaları İslami bilgiler olarak algılayan siz Müslüman izleyiciler, gerçek Müslüman izleyiciler arasında bu fikirlerin subliminal luciferik demonlar olmanız, sizlerin olmanız için anlatıldığını, neden anlatıldığını, yani sözde bir uyanış kardeşliğinin sebebi hakkında hiç kimsenin, hiçbir Müslümanın luciferik bir inanca tabiyette olmaya davet edildiği hakkında bir fikri yoktu elbette.
Çünkü simülasyon fikrini ortaya atanların da aslında Yahudi icadı olan dijitalizm fikrinin bir alt satanizm eseri olduğunu da bilmiyorlardı. Yani dijitalizm fikri Siyon Yahudilerin icat ettiği bir satanizm alt versiyonun kod adıdır değerli dostlar. Dijitalizm adı altında subliminal olarak sizlere satanizm satmaktalar. Haberiniz dahi yok. Evet ve yıllar geçtikçe bu fikrin de altında Yahudi panteizm şirklerine ait fikirlerle karışık. Panteizm nedir birazdan açıklayacağım daha aşağıda. Apokrif hurafeler kitabı olarak tahrif edilmiş Tevrat'taki antik satanik hikayelerin başında yer alan düşmüş melekler kültünde. Bu düşmüş melekler kültünü de Tevrat'a nasıl soktular daha önce anlatmıştım. Nebukadnezar'ın tüm Tevratları, gerçek Tevratları toplayıp yaktığını, Nebukadnezar bu arada söyleyeyim, bu Yahudilerin başında kraldı ve tüm kitapları yaktırdı. Geriye asla Tevrat diye bir şey kalmadı. İslam'daki hafızlık olayı Yahudilikte olmadığı için bu hahamlar ezberci değillerdi ve ortada Tevrat diye bir şey kalmadı değerli dostlarım. Evet, yeniden revizasyona uğratılmış bir kod adı ile karşımıza çıkan şu fikirleri bir tekrar edelim. Yıldız tozları ya da yıldız tohumları kardeşliği, yani ışıkçılık dininin demonları, demon nedir? İblisleri, cinleri olmayı kabul ettiklerini ve bu fikirlerin her birinin de aslında Mısır Panteonu ve öncesindeki iblis ve cin soyunun antik hikaye versiyonlarına tapan Siyonların empoze ettikleri inançlar olduğunu da bilmiyorsunuz. Siyonizm demek bu antik iblis ve cin soyuna tapmak demektir değerli dostlarım. Kur'an'da iblislere ve cinlere taptıklarını insanların beyan edildiği ayetler mevcuttur. Kur'an okumayı öğrenin diye ayetin numarasını vermiyorum. Çünkü daha önceki videolarımda birçok kez tekrar ettim. Ya da benim videolarıma dönüp oradan araştırmanız daha sağlıklı olabilir. Çünkü ayetin orijinal metniyle kendi yorumumu da ekledim. Kendi tefsirim de içerisinde mevcut.
Evet, neticede Siyonizmin de aslında Mısır Panteonu ve öncesine dayanan bir inanç şekli olarak antik Luciferik satanizm paralelinde sapkın bir inanç şekli olduğunu da bilmeyen şu kuantum evreninden gelen ışığa talip olma fikri. Bakın o kuantum evreninden gelen ışık neymiş? Önceki videolarımda anlattım, bilenler bilirler. Yahudi panteizm fikri paralelinde sözde biz insanların tanrıcıklar olduğuna dair bir inanç simülasyon, uyanış ve buna benzer diğer ışıkçılık kardeşliği safsatalarına tabiyette olanlar da, bakın ben bu simülasyonu bunların içerisine koydum. Çünkü simülasyon neydi? Holografik ışıktı. Işıkçılık neydi? İşte yıldız ışığı olma, yıldız tozu olma. Efendime söyleyeyim, kuantum evreninden gelen ışık ve frekans bilmem ne. Frekans neydi? Cinlerin bedenine girmesine okey diyorsunuz. Tamam abi gel gir bedenime diyorsunuz. Onun frekansına paralel bir odaklanma, lotus duruşu, Hinduizmin <laughs> lotus duruşunda duruyorsunuz. Zihninizi boşaltıyorsunuz. İslam'da zihni boşaltmak yanlıştır. Çünkü zihni boşaltan imtihan olmaz. Daha önceki videolarımda açıklamıştım. Evet, devam edelim. Tanrıcıklar olduğuna inandırma dair bir simülasyon, uyanış ve diğer ışıkçılık kardeşliği safsatalarına tabiyette olanlarda, yani her geçen gün bu safsataları nasıl anlatırım, nasıl TikTok'tan, YouTube'dan, oradan buradan para kazanırım diyerek sizi oyalayanların da her geçen gün yenilemeye devam eden New Age şirk inançlarını empoze eden okültist ya da spiritüalistlerin, daha önce bu okültist ve spiritüalistlerin kimler olduğunu anlatmıştım. Madame Blavatsky hakkında anlattıklarımı dönerseniz oradan anlarsınız. Bu okültist ya da spiritüalistlerin kendi şizofrenliklerinden ekledikleri anlatımlar, yani izim, yani onlara göre fikir, izim olunca fikir oluyor ya, felsefe oluyor ya, o izim felsefesine göre, kişinin şizofrenik felsefesine göre artık nasıl zihninde üretiyorsa Tanrı olduğunu, Bu şekilde revizasyon çeşitlerine dönüşen taptaze şirk inançları olmalarıyla beraber fotokopinin fotokopisinin fotokopisi olarak aslında her bir inanç empoze etme misyonu neferine ait fikirlerin temelinde, neferi diyorum, bunlar birinin askeri, birinin maşası bunlar. Nefer demek asker eski dilde. Yahudi kaynaklı inançlara tabiyetinin asliyetinde, oradan ayrılmadan bu fikirleri beyan ediyorlar. Beyan ediş şekilleri de hannas izm. Bakın bunu ben icat ettim. Az önce neydi? İzim, fikir, felsefeydi değil mi? Hannas izm ne oluyor? Hannas felsefesi. Vesveseciliğini zikrederek sizlere Yahudi kaynaklı inançlara tabiyetin asliyetinde bir satanizm fikri empoze ettiklerini subliminal olarak bu şekilde Müslümanları kandırdıklarını izah etmeye çalışıyorum değerli dostlar. Bunların işporta fetvalar verirken seçtikleri şu antik şirki inanç şekillerinin de aslında hani Anunnakizm, Mısır Panteonu, o tanrı, bu tanrı, şu tanrı, uzaylılar, Galaktik Federasyon diyor ya bu okültistler, spiritüalistler, araştırmacı yazarlar. Aslında bunlar neymiş? Bir misyonun neferleriymiş. Yani Yahudi misyonunun, Yahudi Siyonizm misyonunun askerleriymiş bunlar. Evet, bunların icat ettiği bir kamuflaja soktuğu, yani subliminal mesaj kamuflajına soktuğu uyanışlar kategorisi ve buna benzeri kamuflajlara soktukları asli olarak Hinduizm'den, Mısır Panteon'undan alıntılanarak Türkçeleştirilen ve bunların temelinde de daha önce de anlattım Zeus İzm var. Yani <laughs> Yunan Panteonu da var. Oradan algıladıkları olaylar var arkadaşlar. İnançlar var. Bu antik satanik ritüelleri, hani bu işte lotus pozisyonunda oturup meditasyon yaptırıyorlar ya size. İşte kuantum evrenine ışın gönderdim. Sanki bende bir ışın gönderme cihazı var. Oradan bana ışın geldi, frekans geldi, ışık geldi. Ne geldi anlatacağız birazdan.
Evet. Bu ritüel yorum ve sunumlarını yaptıkları X programlarda böyle uyanış, fast uyanış var ya, acil uyanış, hızlı uyanış manasındaki uyanış programlarında bilir kişi böyle her şeyi bilen, her bir kolok, onu biliyorsunuz ne demek istediğimi, bilen kişiler geçiyor oraya. Asli kişilikleri okültist ya da spiritüalist. Okültizm büyücülüktü. Spiritüalizm ise cadılıktı. Bunların kod adıydı bunlar. Bu kişilerin inançları o yöndedir. Mısır panteonundaki büyücülük ayrı, Yahudilerdeki Kabalizm büyücülüğü ayrı, efendim paganizmdeki druid büyücülüğü ayrı. Bunların hepsi tek çatıya toplayınca ne oluyor? Siyonizm oluyor arkadaşlar. Evet, sözde İslami kalıba sokarak, fetvalar vererek sizin önünüze sunum yaptıkları haliyle ürettikleri bu şirkleri de sözde araştırmacı yazarlar olarak size kakalayan okültist büyücüler ve cadılığın kod adı olarak spiritüalizmi kullanan bu şirkçilerin kasten manalarını tahrif ederek sözde Kur'an ayetlerini de şahit etmelerinin sebeplerinin de altında yatan tuzaklarda aslında tamamen Siyonik satanizm kardeşliğine ait. Hani neydi o? Uyanış kardeşliği, ışıkçılık kardeşliği, kuantum evreninden gelen ışık kardeşliği, yok efendim frekans kardeşliği. Oo, neymiş bu kardeşlikler? Buymuş işte arkadaşlar. Luciferik ışık kardeşliğiymiş. Devam edelim bakalım. Bu Luciferik ışığı açıklamaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet, bunlar da Kur'an ayetlerini tahrif edip, yorumlar yaparak, sizin aklınızı bulandırarak, inanç empoze ederek yapıyorlar değerli dostlar. Evet, Siyonik satanizm kardeşliğine ait demonizm. Bakın bu demonizm yazın internete, çıkacak orada neci bunlar aslında. Hani Siyonizmin ne olduğu ortaya çıktı. Bunlar demonizm diye bir şey icat ettiler. Bilim adamları da bu demonizmi daha önceki videolarımda anlattım. Demonizmi farklı bir kalıba soktular. Onu önceki videolarıma dönüp izlemeniz gerekli. Evet, Homo Deus'lar demiştim onlara. Homo Deus, Homo Demonius yani. İnsan, iblisler manasında arkadaşlar. Evet, demonizm fikrine tabiyette olan bir misyonun neferleri olduklarının farkına varmanızı bu kişilerin Bu misyonların neferleri olduklarının farkına varmanızı ümit ederek bu video içeriğini hazırlayıp sizleri de uyarmak istiyorum değerli dostlar. Ve şimdi bu tezime örnek olarak Siyonist Netanyahu'nun lakabının da aslında Satanyahu olduğunu, toplu halde bebek katliamları yaptığında anlaşıldığını, bunu ben iddia etmiyorum, birçok kişi iddia ediyor. Hatta Türk olmayan <laughs> yabancı insanlar iddia ediyor. Niceleri paylaşıyor bunları. Bir baksanız internette neler dolaşıyor. O zaman uyanırsınız gerçekten, bir uyanış yaşarsınız yani. Bakalım bunlar ne yapıyormuş, neymiş bunlar. Evet, neymiş Netanyahu'nun lakabı? Satanyahu. Satan neydi? Şeytan. Satanizm Yahu. Evet, olduğunu, toplu halde bebek katliamları yaptığında anlaşıldığını ve bu savaşın da aslında bir tür ritüelik toplu kurban verme amacını güden şu Siyonik satanistlerin foyalarının ortaya çıktığında, işte o zaman sözde uyanış, özde şirk kardeşliğine tabiyette oldukları gerçeğini öğrenebilirsiniz değerli dostlar. Yani uyanış diye neye tabi olmuşsunuz? Bakalım göreceğiz. Ayrıca geçtiğimiz günlerde Netanyahu'nun dünyayı tehdit eden bir açıklamasında İsrail'den satın alınan GDO'lu tohumlar ve domateslerle ya da o tohumlarla üretilen domateslerle herkesi hacklediklerini itiraf ettiğini haberlerden izlemiş olmanız lazım. Bu şekilde bizi tehdit ediyor. Nasıl olsa diyor, benim domateslerimi yiyorsunuz, hepiniz avcumun içindesiniz diyor. Evet, bu Siyonizm zihniyetinin temelinde satanizm olduğunu bu katliamlar sonucunda hiç bilemeyeceğiniz gibi yeni öğrendiniz, bilemeyecektiniz, yeni öğrendiniz. Yüzlerce yıldır yanlış bir yönde aradığınız bir şeytana lanet okuduğunuzu ve aslında o şeytanın Allah'ın huzurundan kovulmuş iblis ve cin taifesinin, yani dünyada bedenleşen şeytanların Allah'ın huzurundan kovulunca nereye kovuldular? Dünyaya. Daha önceki videolarımda bunları da ayet ayet anlatmıştım.
Evet, bu şeytanların Siyonik satanizmin yeni kod adı olan New Age ritüelik uygulamalarını tekrarlayan insanlarla tekrar bu inançlarını yaydıklarını ve asli olarak iblis ve cinlerin ruhlarını, onların da ruhları var, kendi bedenlerine davet ettiklerini bu meditasyonlar, bu olumlamalar, bu ritüeller sayesinde kendi bedenlerine davet ettiklerini, bundan bir örnek daha önce Kundalini enerjisini bedenine davet hikayesi olarak Hinduizm'den algılayıp nasıl fasafiso yapıp böyle size kakaladıklarını anlatmıştım. O Kundalini, cinini, hani enerji dedikleri cin aslında. Enerjik varlık ya cinler. Umarım anlamışsınızdır. Kendi bedeninize davet ettiğiniz ve demonlara dönüşmenizi istediklerini ve onların da demonlara dönüşmüş kişiler olarak aslında bu tavsiyecilerin aramızda gezindiklerini hala kabul etmeyecek misiniz değerli dostlar? Allah'a emanet olun.